Emre Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Emre Bey'in eski hali arka planda dönüyor zaten. Yani bu da gerçek hali, şu anki hali. 7 ay oldu. Ön hattımızı yeniledik.
Evet, tam 7 ay oldu.
Önlerimizi kapattık. Arkaya doğru sıklaştırdık. Başını şöyle eğecek olursam bölge şu an için gayet 7 ayda çok güzel bir sonuç verdi. Arkada şöyle sırtını döndürmemi rica edeceğim. Eski haline bakabilirsin sen de. Bu döner alanımız arka tarafı toparladı. Tepe bölgesi de bayağı çıkmış. Daha da iyi olacak. Ama 7 ayda muhteşem bir sonuç diyebiliriz.
Evet, 7 ayda çok iyi bir sonuç.
Nasıl geçti? 7 ayı anlatmaya çalışacak olursan saçlarını taradığında şekil vermekte zorlanıyor musun ya da ne bileyim berber masrafı falan arttı mı?
Yani şöyle, berber <laughs> masrafı arttı, evet. İlk başta geldiğimde açıkçası bu kadar çıkacağından pek ümidim yoktu.
Şöyle
Seninle de konuşmuştum zaten.
öyle ben biraz daha insanların beklentisini düşünüyorum. Böyle bir sonuç olduktan sonra da zaten bir gururla karşıda duyabiliyoruz.
Ve evet, ilk başta bu kadar bir beklentim yoktu açıkçası. Kendimden dolayı yani donör alanım biraz zayıf gibi gözüküyor saçlarım.
Değil. Yok yok, her şey gayet iyi geçti.
Ama çok iyi geçti yani 7.
Ama güzel günlerde kullan.
ayda. Teşekkür ederim.
Yani 7 aylık 7.
Ellerine sağlık abi, yani senin emeklerin bunlar.
ayında bu şekilde sonuç alabilmek çok güzel bir duygu. Bana ayrı bir gurur veriyor. Yani hepimizin emekleri.
Senin emeklerin abi bunlar.
Sadece ben değil, ben ve ekibim diyelim. Yani şurada hele Buse Hanım da sağ olsun çok yardımcı olmuştu.
Evet, sen ve ekibin. Daha doğru olur.
Onu da artık parantez geçelim.
Evet, teşekkür ediyorum. Ona da teşekkür ederim.
Oğlum güzel günlerde kullan. Dikkat et kendine.